Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Oktay Hoca. Geldik kampımızın yirmi dokuzuncu güne, diziler konusuna. Diziler bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Haydi hazırsanız Osmanlı tokadıyla başlayalım dedik ve bir hatırlayalım. Şu anda tam da kampımızın neresindeyiz? Kitabımızın kaçıncı sayfasındayız? Hepsini bir hatırlayalım ve başlayalım. Geldik arkadaşlar, bakıyoruz, trigonometriyi bitirdik. Dizilere geldik. yirmi dokuzuncu gün. Efsane kitabımız, öğreten kitabımız kaçıncı sayfayı açmamız lazım? Bize söylesin bakalım. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Trigonometri bir türlü bitmiyor, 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 bitti. Ve geldik arkadaşlar. Tam da yüz kırk altıncı sayfadayız. Kitabımızın linkini de ben aşağıya bırakıyoruz arkadaşlar. Oradan kitabımızı ediniyorsunuz. Gerçekten de hocam ben hiçbir şey bilmiyorum diyorsanız dahi size A Y T'yi takır takır öğreten bir kaynak ve bir sistem yaptık arkadaşlar. Haydi gelin o zaman hazırsak yirmi dokuzuncu gün dizilere tik atma zamanı. Birinci günle başlayalım. Arkadaşlar baktım ne diyor önce? Sayma sayılarından reel sayılara. Bir kere bura çok önemli. Ne demek dizi? Tam da buradan başlıyor bu iş. Tanımlanan her fonksiyona, aman Allah'ım. Yalnız işte dedim ya, burada maviyle çizdiğim yere çok dikkat etmemiz lazım. Sonra da bizim için önemli olur. Şimdi size sorsam iki, beş, sekiz, on bir, hocam bu aritmetik bir dizi midir? Evet hocam aritmetiktir dersin. Çünkü niye? üç, üç artıyor yani aradaki fark sabit. Sen bunu ardışık sayılardan da biliyorsun. Veya desem ki sana hocam dört, on iki, otuz altı, işte yüz sekiz bu bir dizi midir? Burada da e, belki aritmetik bir dizi olmadığını eyvallah biliyorsun, ancak bunun bir geometrik dizi olduğunu da şuradan e, bilmen lazım. Ya da duymuşsundur. Geometrik demek de aradaki biraz önce ne vardı arkadaşlar? Toplam değil mi? Toplama yani ekleme çıkartma yapıyorduk. Sabit bir fark oluyordu. Burada ise çarpanımız var. Çarpanımız dikkat edin sabit. İşte bu da bir geometrik dizi. Tabii ki burada bizim için önemli olan, bunları ayrı ayrı inceleyeceğiz zaten ama öncesinde pozitif tam sayılardan reel sayılara tanımlı olduğunu bilmektir. Geleceğiz. Sonra işte sabit dizi vesaire hepsini anlatacağız. Arkadaşlar A N diye göstereceğiz genelde dizilerimizi ve A bir, A iki, A üç dediğim zaman bunlar dizimizin birinci terimi, ikinci terimi, üçüncü terimi anlamına geliyor. Örneğin iki, beş, sekiz dedim ya, A bir iki demektir yani birinci terimin, ikinci terimin beş demektir gibi.
Veya bu tarafa geldik. A bir dört, A iki on iki şeklinde. Tabii ki bunların farkı nedir? Bu aritmetik bir dizidir. Aritmetik şekilde artar. Bu da geometriktir. Merak etmeyin. Aynısına geleceğiz. Peki hocam dizi olmaya nasıl oluyor? Yani nereden anlıyoruz dizi olmadığını? Onu şimdi göstereceğim. Sonlu dizi vesaire çok önemli değil bizim için ama sabit dizi önemli. Onu da zaten bir örnekle göstereceğiz. Eşit diziler var. E, o da çok basit bir kavram. Az sonra hepsini tek tek anlatacağım. Şimdi önce dizi olup olmadığı. Ne dedik arkadaşlar? N artıdan R'ye dedik değil mi? Aslında biz burada Türkçe meali şu. Kardeşim bak. Sen A bir, A iki diye mi gidiyorsun? Yani önce birinci terim sonra ikinci terim diyorsun. Sıfırıncı terim diye bir şey diyor musun? Böyle bir şey yok dizilerde. Ya da eksi birinci terim diyebiliyor musun? Hayır. O zaman biz nereden? Birden başlıyoruz. Dolayısıyla bu n değeri asla ve asla pozitif tam sayılar hariç bir şey olamaz. Yapman gereken test şu. Verilen ifadenin paydasın, paydasına sıfıra eşitleyeceksin. N ne çıktı? Eksi bir. Hocam var mı bir sıkıntı? Yok. Yani n eksi bir zaten olamaz. Problem yok. Ama şöyle çıksaydı n eşittir iki çıksaydı derdim ki ha o zaman A iki yazamam. Yazamayacağım için burada bir boşluk oluşuyor. Ne değildir? Bir dizi değildir diyecektim. Onun için bunda bir sıkıntı yok. Yani almayacağımız eleman, almayacağımız eleman zaten bizim istediğimiz bir eleman değil. Bu sebeple bu bir dizidir diyoruz. Yine geldim B N'e. Bakıyorum sıfıra eşitlerim n eksi dört. Var mı bir sıkıntı? Yok hocam. Bak n artı dört çıksaydı A dört boşluğa düşerdi. Olmazdı diyoruz değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla bu da bir dizidir. Bir sıkıntı olmadığından ötürü. Ve geldim. Kaç terimi pozitiftir diyor. Burada lütfen dikkat edelim. Tabii ki ilk aklınıza gelen şudur. Hocam ben bunun sıfırdan büyük olduğunu söylerim. O zaman dört eksi n kare büyüktür sıfır. Sonra hatırlayınız eşitsizlikler konusunda sıfıra eşitleyip köklerini buluyorduk. Sonra bir tablo kuruyorduk. Buradan hangi aralıkta pozitif negatif olduğunu buluyorduk. Eyvallah. Burada ne dersin? N kare dörttür. N buradan iki ve eksi ikidir. Sonra gidersin güzel güzel tablonu kurarsın. Hocam e, pozitiftir demiş. Zaten eşit almayacağız onun için. Sıfıra dahil almayacağız yani buradaki kökleri. Sonra sağdan başlıyorum. Nasıl başlıyorum? Eksiyle başlıyorum. Eksi artı ve eksi. Şimdi dikkat et. Tamam eyvallah sen burayı kabul ediyorsun değil mi? Ha, burada kaç tane terim vardır diye düşünüyorsun. Ancak temel tanımı unutma. Ne diyorduk biz temel tanımda? N sıfırdan büyük ve bir tam sayıdır değil mi? Pozitif bir tam sayıdır. Dolayısıyla şu ikisini birleştirdiğimiz zaman şunu ifade edeceğiz. Biz burada nereden başlayacağız? E, birden başlayacağız almaya.
ikiyi alabiliyor muyum? Hayır. O zaman sadece bir. Aman dikkat, aman aman. Kalkıp da burada eksi bir olur hocam, sıfır olur hocam, bir olur hocam deme. Niye? Çünkü tanımdan dolayı n pozitif bir tam sayı olmak zorunda. Onun için kaç terimi pozitiftir? Sadece bir terimi pozitiftir diyeceğiz. Geldim. Kaç terimi tam sayıdır? Bu ifadeyi parçalayalım. iki n bölü n artı on iki bölü n şeklinde. Yani iki artı on iki bölü n şeklinde parçalamış oldum. Şimdi arkadaşlar n on ikinin bir tam böleni ve aynı zamanda biz biliyoruz ki n pozitif bir tam sayı. Ha, o zaman pozitif ve on ikinin böleni olacak şekilde düşünüyorum. bir olur hocam, iki olur hocam, üç olur hocam, dört olur hocam, beş olmaz. altı olur hocam ve on iki olur. Demek ki birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dördüncü terim, altıncı terim ve on ikinci terim olmak üzere toplamda kaç tane? altı tane terimimiz tam sayıdır diyeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. A iki çarpı A bir. Evet. A iki dediğim şey fonksiyon gibi. F ikiyi soruyor gibi düşün. Ne yapıyorsun? Getiriyorsun ikiyi yerine yazıyorsun. dört artı bir olur. Böyle iki artı bir, iki artı üçten beş olur. Yani burası beş bölü beşten bir çıktı. Peki A bir ne? A birde bir koyuyorum. bir artı bir, iki bölü bir artı üç, dört. Yani burası da bir bölü iki oldu arkadaşlar. E bizden bunların çarpımını istemiş. bir ile bir bölü ikinin çarpımı tabii ki bir bölü ikidir arkadaşlar. Devam edelim. Sıradaki soruyla. A bir bir olduğuna göre A sekiz kaçtır? Şimdi bu tip sorular çok çıkıyor karşımıza. Dikkat etmemiz lazım. Şöyle yapacağız. Hmm, biri vermiş, sekizi istemiş. Biz o zaman ikiyi, üçü, dördü, beşi bulmaya çalışacağız. Tamam mı? Ve şöyle başlamam lazım. Ya ben diyorum ki n'ye bir versem A iki ile başlamış oluyorum. Bak doğru başlıyoruz şu anda. N'ye ne verdin? bir verdim. Bura ne oldu? sıfır oldu. bir eksi bir. Şimdi arttırıyorum. N'ye iki veriyorum bu sefer. A üç eksi A iki eşittir bir oluyor. Tamam. Böyle devam ediyorum. Nereye kadar arkadaşlar? N'e yedi verdiğimde A sekiz oluyor. Eksi A yedi eşittir. yediyi koyduğumda yedi eksi birden altı. Şimdi bunu yapmak bize ne getirecek biliyor musun? Arkadaşlar bakın taraf tarafa topladığında A ikiler, A üçler bu şekilde hepsi aradakilerin hepsi gidiyor. Yani A sekiz eksi A bir eşittir birden altıya kadar olan sayıların toplamı oluyor. Çünkü orası da ardışık artıyor. bir, iki, altıya kadar. Peki A biri ne vermişti bana? bir vermişti. Getir yerine koy.
A sekiz eksi bir eşittir. birden altıya kadar olan sayıların toplamı nasıl bulunuyordu? N çarpı n artı bir bölü iki, yani altı çarpı yedi bölü iki. A sekiz eksi bir eşittir altı yedi kırk iki bölü ikiden yirmi bir. At karşıya A sekiz ne olur buradan? yirmi iki olarak bulunmuş olacaktır. Yani bunları alt alta getirip ne yapıyoruz? Taraf tarafa e, toplama yoluyla veya yok etme metoduyla ne yapacağız? Bu şekilde bulacağız. A biri vermiş, yirmi istiyor. Arkadaşlar şunu bir sola atayım mı? Ne işime yarar bunu atmak? Sola bakın. A n artı bir eksi A n eşittir iki n oldu. Şimdi, şimdi yine biri vermiş, yirmi istiyor bu sefer. Ben diyorum ki bir ile başlayayım ya. bir ile başlayayım. bir ile başladım. A iki eksi A bir iki n de değil mi? iki çarpı bir iki. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Bak n'e bir verdim. Bu sefer n'e iki veriyorum. iki verdiğimde A üç eksi A iki, şurayı düzeltelim. A üç, heh. E, iki çarpı n'e iki verdim. iki çarpı ikiden dört, tamam mı? Yukarıdaki iki çarpı bir dedi. Böyle gidelim. Şimdi ne yapacağım en son? N'e on dokuz vereceğim. N'e on dokuz verdiğimde arkadaşlar, bu arada mesela n'e üç verdiğinde tam daha iyi anlaşılsın diye bunu da yazayım. altı olur değil mi? iki çarpı üçten. N'e on dokuz verdiğimde ise A on A yirmi, A yirmi bir fazlası çünkü, eksi A on dokuz eşittir. Bu sefer on dokuz verdiğim için iki çarpı on dokuzdan otuz sekiz. Bakın şurası oluyor. iki çarpı on dokuz şurası. Tamam. Buna göre A yirmiyi soruyor. Şimdi arkadaşlar burada yapacağım. Bakın taraf tarafa topladığım zaman şu şekilde bunlar gidecek mi? Evet. A yirmi kalacak. Eksi A bir kalacak. Eşittir iki, dört, altı nokta nokta otuz sekize mi arkadaşlar? Ben burayı iki parantezine alsam bir, iki, on dokuz mu arkadaşlar? Peki birden on dokuza kadar olan sayıların toplamını ben n çarpı n artı bir bölü iki formülünden bulsam, bu ikiler de birbirini götürse A yirmi eksi A bir, e, A bire ne demişti hocam? Ona da yirmi demiş bakın. A yirmi şurası üç yüz seksen. Bakın şöyle yapalım. A yirmi eksi yirmi eşittir üç yüz seksen oluyor. A yirmi eksi yirmi eşittir üç yüz seksen oluyor. Şöyle yapalım. Evet. üç yüz seksen. A buradan yirmi de karşıya atınca A yirmi dört yüz. İşte cevabım ne olur? dört yüz olarak bulunur. Gayet güzel ve kitaplarda da çokça karşımıza çıkan bir mantık. Şimdi geldim. Bir de çarpmalıları var bunların. Ona bakalım. Ona göre A dokuz kaçtır diye sormuş. A bir yedi faktöriyel.
A dokuz nedir? Arkadaşlar şimdi yine A biri vermiş, A dokuzu istiyor. N'e iki vererek başlıyorum. Çünkü burada A ikiyi yakalayacağım. Eşittir bir bölü iki çarpı burası da A bir olacak. Evet. Peki devam ediyorum. N'e üç veriyorum. Bu sefer A üç olacak. bir bölü üç çarpı A iki. Hmm. Bu böyle devam edecek. A dokuz dediğimde, yani N'e dokuz verdiğimde bu sefer bir bölü dokuz çarpı A sekiz. Bu peki bana ne getirecek arkadaşlar? Burada da arada hep çarpma olduğu için bu sefer taraf tarafa çarpma yapmamız lazım. Biraz öncekinde toplama vardı, onun için genelde ne yaptık? Taraf tarafa topladık. Bunu yaptığımda karşılıklı olarak sadeleşme düşünün bunlar, tamam mı? Bu şekilde bunlar ne yapacaktır? Birbirini götürecektir. Şu A sekiz, tamam mı? A küçük olsa daha iyi olurdu. Hı. Ne yapacak? Bunlar birbirini götürecek. Peki ne oldu? Solda A dokuz kaldı. Bakın sağda ne var? bir bölü iki çarpıyorum arkadaşlar. Dikkat et. bir bölü iki, üç, dört, nokta nokta dokuza kadar mı? Evet. Bir de ne kaldı burada? A bir kaldı. Arkadaşlar A dokuz bir bölü şu alt kısım dokuz faktöriyel değil mi? Peki A bir kaç vermiş soruda? yedi faktöriyel. E getir koy. Buradan da ne olur? Sadeleştirme yaptığında burada sekiz ve dokuz mu kalır? yedi faktöriyelle kadar olan kısım gideceği için bir bölü sekiz, dokuz, yetmiş iki olur cevabım. İşte olay bu. Geldim arkadaşlar. A onu sordu alttakinde. Bakalım A bir vermiş, A on. Yine biz N'e bu sefer bir verelim ki A ikiye düşelim. Bakın hep bir sonrakine düşmeye çalışıyoruz. iki çarpı A bir. A üç, tabii N'e iki verdim. A üç eşittir. Ee, ne oldu? üç çarpı A iki. Ondan sonra ona kadar gidecektik değil mi? Bu sefer dokuz versem ona ulaşıyorum. Ulaşıyorum. on çarpı A dokuz. Burada da arada çarpma olduğu için yine biz gelin, gelin çarpalım taraf tarafa. Bunu yaptığımda A ikiler şu şekilde yan yan gidecek. Bunlara kadar aşağıdaki aradakiler de gidecek. A on mu kaldı? Evet. Eşittir iki, üç nokta nokta ona kadar çarpı A on. Arkadaşlar birden ona kadar olan sayıların çarpımı on faktöriyel. E o zaman buraya ben on faktöriyel yazarım. birin zaten olsa ne olur, olmasa ne olur, etkisiz eleman. A on. A e, dokuz, A, A bir. Şu, şurası A bir, şu kaldı ya. A bir. Peki A bire ne demişiz? dört demişiz. O zaman dört çarpı on faktöriyel olur benim aradığım cevap. İşte olayım bu arkadaşlar. Şimdi geldim sıradaki soruya.
Dizisi sabit dizi olduğuna göre. Arkadaşlar şunu söyleyelim. A N eşittir. Diyecek ki bana A N artı B bölü C N artı D. Eğer sabit dizidir diyor ise N'e ne verirsen ver aynı sonuç ortaya çıkacak demektir. Bunun için olayı şudur. N'nin katsayıları A bölü C eşittir diyeceksin sabitler. B bölü D. Böylelikle ne olacaktır bunlar? Aynı oran olduğu için e, sadeleşecek ve sabit bir sayı çıkacaktır ortaya. Dolayısıyla burada yapacağımız iki bölü üç eşittir M bölü altı yapmak. Buradan içler dışarı yaparsak on iki eşittir üç M, M eşittir dört. Bu bir yolu. Veya hocam ben unuturum onu dersen, unutmazsın da hani unutursan şunu yap. N'e bir ver. Neyi bulursun? A biri. N'e iki ver. Neyi bulursun? A iki. Arkadaşlar bu bir sabit e, dizi olduğu için A bir eşittir A iki diyeceksin. Yani bir verdim. iki artı M bölü üç artı altıdan dokuz. iki verdim. dört artı M bölü altı artı altıdan on iki. E buradan da ne yapacaksın? İçler dışlar yapacaksın. Sadeleştir. üçe böl. üç. Burası dört. İçler dışlar yap şimdi. sekiz artı dört M. on iki artı M. Yine üç M. Yine bakın M kalacak. At karşıya dört. Bu yoldan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Geldik aritmetik diziye. Aritmetik dizide ne diyeceğiz? Ardışık her iki terim arasındaki farklar eşitse aritmetik dizi. Zaten siz bunun ne olduğunu biliyorsunuz. Örnek verdik. iki, beş, değil mi? sekiz, on bir. Şimdi burada bu A bir'dir. Birinci terim, A iki'dir, ikinci terim, A üç'tür, üçüncü terim, A dört'tür. Peki aradaki fark nedir hocam? üç'tür. Hep üç'tür. Hep o aynı olmak zorunda aritmetik dizide. İşte biz buna D diyeceğiz. Yani aritm-, e, ortak fark diyeceğiz. Tamam mı? Ortak fark diyeceğiz. Diğerlerine terim diyeceğiz. Haliyle ardışık iki terim arasındaki fark eşittir ve ortak farktır. D'dir. Tamam mı? Mantık bu. Ve diyeceğiz ki şu formülü bileceğiz. N'inci terime ulaşmak istiyorsam nedir aslında? Bakın birinci terimden sonra şöyle düşün A bir, A iki nokta nokta A n'e kadar. Şimdi A biri yazdım. Şurada terim sayısından bir eksik defa artış sağlanmaz mı? Ha, o zaman A bir artı n eksi bir D mantığı ortaya çıkacaktır. Yani şunların farkını al, n eksi bir yanına D ile çarp. Veya böyle mi verdi? A birden bahsetmedi de A on, A yediden bahsetti. Hemen ne yapacaksın? Yazdın. Sonra bunların yine farkını al. D. Mantığı bu. Zaten sorularda göstereceğim ben bunu arkadaşlar. Bir aritmetik dizide her terim kendisine eşit uzaklıkta bulunan herhangi iki terimin nedir? Aritmetik ortalamasıdır. Aslında bunu da kullandığımız bir şey. Nedir? Diyoruz ki A dört, A beş, A altı veya baştan bak bakalım A bir, A iki, A üç, A yedi, A sekiz, A dokuz diye, diye düşünelim. Bu bir aritmetik dizi ise zaten biliyoruz ki A bir ile A dokuzun toplamı A iki ile A sekize, A üç ile A yediye, A dört ile A altıya eşittir değil mi? O da A beşin iki katıdır. Dolayısıyla A dört artı A altı eşittir A üç artı A yedi örnek verecek olsak olacağından bunlar birbirine eşit. ikiye böldüğümde de neye ulaşıyorum arkadaşlar? Bakın A dört ile A altının tam ortası A beştir değil mi? Onun için bunu da A beş olarak yazacağız değerli arkadaşlar. Mantığımız bu. Bir de M artı N, X artı Y ise nedir? Alttakilerin toplamı birbirine eşittir aritmetik dizi olduğundan dolayı. Evet. Bir de bilmem gereken burada, bakın az önce söylediğime dikkat edin lütfen. Aslında aklında kalması gereken şu. A N eşittir diyorsun. A bir artı, bak farkını al, n eksi bir çarpı ortak fark. Veya A N A K'dan mı ulaşmak istiyorsun? Farkını al çarpı D. Bir kere bunu bilmek zorundayız. Bu bir. İki, ilk n teriminin toplamı. Bu genelde akıldan çıkabiliyor. Bunun için de şunu düşüneceksin. Birinci terim ve sonuncu terimi topla çarpı terim sayısının yarısı. N bölü iki şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar diyoruz. Ee, bunu bilirsen zaten şunu bilmene gerek yok. Aynısı oluyor zaten, türetilmiş haldir. Şimdi bir A N aritmetik dizisinde bunları vermiş altı. İlk amacımız her zaman Diyarbakır'ın ciğerini yemektir. Diyarbakır'ın D'sini bulmaktır. D'yi bulacağız. Tamam mı? Unutmayacağız. Önce D. Önce D. Sonra ne yapacaksın? Her zaman aklına şu gelecek arkadaşlar. A N eşittir A K artı neydi? Farkını al D. E hocam A N A birden başlasam farkını al D. Tamam. O zaman bak farkını al. A on bir eksi A iki eşittir. Kaç D? dokuz D mi? E hocam zaten vermiş bunları. otuz altıya dokuz, dokuz D. yirmi yedi dokuz D. D buradan üç. üç. D buradan üç. Tamam, bunu bulduk. Şimdi benden A altı istiyor ya. Elindeki küçük olandan başlaman daha kafi. Daha e, makbul. <laughs> Kafi değil. Makbul. Osmanlıca kelime kullanmaya çalışırken ben. <laughs> A iki artı e, dört D değil mi? Farkını alıp D diyorduk. Arkadaşlar zaten bana A altıyı soruyor. A iki vermiş yukarıdan dokuz artı dört çarpı üç. on iki dokuz da yirmi bir olarak bulabiliriz. Ortak farkı kaçtır diyor. E hocam A on iki var, A altı var. Bakın farkını aldım. altı D değil midir?
kırk, yirmi altı D, yirmi altı D, yirmi bölü altı, on bölü üç. İşte al sana D, yani ortak fark ortaya çıkmış oldu. Şimdi bu soru da güzel. E, A sekizi soruyor. Biz ne biliyoruz? Şunu biliyoruz. A sekiz, A on dört. A sekiz, A on dört. Hocam bunların toplamına bak. Altlarını topla. yirmi iki mi? Bu iki tane A on bir demektir. Hani A on bir artı A on bir değil mi? Ortadakinin iki katı. O zaman iki tane A on bir oradan geliyor. A dokuz ile A on üçü topladığımda o da iki tane A on bir yapmaz mı? Şu on üç. Bir de ortada A on bir mi var? Bunların toplamı on beş mi? iki, dört, beş tane A on bir, on beş ise A on bir nedir buradan? üçtür diyeceğiz arkadaşlar. Şu A on bir olacak. Düzeltelim. Evet, bunu istiyor. Şimdi ne dedik? Altların toplamı birbirine eşit olacak demedik mi? Mantığını anlattık. iki artı on dört, üç artı K diyeceğiz o zaman. on altı eşittir üç K. K buradan da üç K değil üç artı K. üçü sola atayım. on üç oluyor K. Evet, on üç eşittir K. Şimdi bir aritmetik dizinin beşinci terimi yani A beş sekiz. üçüncü terimi yani A üç ve A yedinin toplamı nedir? Ne dedik? A üç burada, A dört burada, A beş burada, A altı burada, A yedi burada. E bununla bunun toplamı tam ortadakinin yarısı değil miydi? Toplamının yarısı ortadakine eşit. Yarısı ortadakine. Yani ortadakinin aslında iki katı oluyor. E zaten bu adam bana burayı vermiş. sekiz. iki kere sekiz on altı. Bu da A üç artı A yedi demektir. İkinci terimle sekizinci toplamını sorsaydı aynı. Birinci ile dokuzu toplasaydık yine aynı. Evet. Şimdi gelelim. Eksi yirmi dört ile on altı arasına bu sayılarla birlikte artan bir aritmetik dizi oluşturacak şekilde dokuz tane ne yapılıyor arkadaşlar? Terim ekleniyor. dokuz terim. Demek ki totalde on bir terim. on bir terim. Tamam. Şimdi ortak farkı soruyor. Bu kaçıncı terim hocam? Birinci terim değil midir?
Şu birinci terim. Bu kaçıncı terim? on birinci terim. O zaman A on bir eksi A bir dediğimde kaç D? Farkını al, on D değil mi? on tane fark oluyor. E bu da on altı eksi eksi yirmi dört on D kırk on D dört D. Tamam. Devam. A N aritmetik dizisinin ilk on bir teriminin toplamı yüz otuz iki. Bakın esenli bir formülümüz var. Neydi? Bunun yarısını alıyordun. A bir ile A son. İlk n teriminin toplamı dediği zaman. O zaman S on bir, on bir bölü iki, e, A bir artı A on bir. Yalnız bana A altıyı sormuş. Arkadaşlar ben neyi biliyorum? Şunu da yüz otuz iki olarak vermiş. Tamam mı? Eşittir yüz otuz iki. Tamam, onu en son A altıya bakacağız. Şunu yapalım. Bununla bunu sadeleştir. on iki. İçler dışlar yap. A bir ile A on bir yirmi dört yapar. Peki A altı dediğim şey aslında A bir ile A on bir. Bakın altlarını toplayın on iki. Toplamın yarısı değil midir? Evet. yirmi dördü getir yerine koy. A altı yirmi dört bölü ikiden on iki çıkacak. İlk n teriminin toplamı olan dizinin beşinci terimi nedir? Bak bu da e, sorularda çok karşımıza çıkan önemli bir mantıktır. Şöyle söyleyeyim sana. A bir var, A iki var, A üç var, A dört var, A beş var. Bir de A altı var. Şunların toplamı S beş midir? Yani ilk beş terimin toplamı. Burada S altı mıdır? Peki ben bir şey soracağım. Sen ilk altının toplamından ilk beşin toplamını çıkarttığında kim kalır geriye? Fark olarak bir tek A altı mı vardır? He, aynı mantıkla sen beşinci terimden, beşi, ilk beş terimin toplamından, ilk beş terimin toplamından, e, ilk dört terimin toplamını çıkarttığında da A beşe mi ulaşırsın? Yani beşinci terime mi ulaşırsın? Çünkü şöyle düşün. İlk beşi bu. İlk dördün toplamını çıkarıyorum. E geriye bir tek A beş kalıyor. Tamam. Mantık bu. Yani o zaman biz şuradan yürüyeceğiz. S beş eksi S dört. S beş. beşi getir yerine koy. üç çarpı beşin karesi eksi iki çarpı beş. Eksi S dört. üç çarpı dördün karesi eksi iki çarpı dört. Tamam. yirmi beş, yetmiş beş, on çıktım. altmış beş eksi kırk sekiz, sekiz, kırk.
Farkını da aldın. yirmi beş dedik arkadaşlar. Ve geometrik dizide duralım. Geometrik dizide bir sonraki videonun konusu olsun. Bir sonraki videoda da artık geometrik diziyi bitirip, zaten konu uzun bir konu değil. Ardından da konuyu bitirelim ve Ç Ç B testiyle noktayı koyalım, işi bitirelim diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Benden ve Uğur'dan size salam getirmişim. Haydi görüşürüz.